Evet, Şanlıurfaspor Periskop'una Urfa'dan olmazsa olmazı klimayla başlamak istedim. Çünkü klima olmadan Urfa'da yaşamak gerçekten zor. Evet. Şimdi Şanlıurfaspor formamızı da giydik ve Periskop yayınımıza başlıyoruz. Konumuz çok ve hepsi de önemli. Ana konumuz tabii ki Şanlıurfaspor. Peki Şanlıurfaspor'da neler oluyor? Daha yeni yeni transfer yasağı haberler çıkıyor. Ama eğer Twitter'da beni iyi takip eden bir takipçiyseniz bundan 2 ay önce yaptığım haberde transfer yasağı olduğunu bildirmiştim. Transfer yasağı şöyle. 2 farklı borç var. Hakan Arslan'dan kaynaklanan Boluspor'a 1,5 trilyon eski parayla, yeni parayla 1,5 milyon TL borç var. Eyyubiye Belediye Başkanımız, Şanlıurfaspor'umuzun da Fahri Başkanı Mehmet Ekinci ve Boluspor Başkanı, dikkatle, Boluspor Başkanı Necip Çarıkçı'nın konuşması, görüşmesi sonrası bu borç taksitlendirildi. Yine 1,5 milyon TL civarında. Net rakam değil. Çünkü emin değilim. Net rakam vermediler. 1,5 milyon TL civarında borcu taksitlendirerek ödeyeceğiz. Tahkim Kurulu dün açıkladığı kararda Boluspor'un dilekçesini reddetti. Boluspor Tahkim Kurulu'nda bakanlar Şanlıurfaspor'un ismi olmadığı için belki şey yapmış olabilirler. Hani nereden bizim yasak yedik diyebilirler. Boluspor dilekçe verdi Tahkim Kurulu'na. Borcu yapılandırın, Şanlıurfaspor'un transfer yasağını kaldırın, anlaştık tarzında bir dilekçe verdi. Ancak Tahkim Kurulu bunu reddetti. Çünkü burada başvuru yapması olan gereken Şanlıurfaspor. Çünkü yasak Şanlıurfaspor'da. Bu bir. Ve o gün Tahkim Kurulu açıklandığı anda Şanlıurfasporlu bir yöneticiyle görüşme fırsatı bulduk. Bulduk diyorum, buldum demiyorum. Yani ben görüşmedim çünkü.
Ve şu anda tahkim kuruluyla Şanlıurfaspor yönetimin hem dün hem bugün bir görüşmesi var. Şanlıurfaspor severler, taraftarlar asla ve asla korkmasın. Ümraniye maçına mesela Cemil Adıcan oynayamayacak. Onun yasağı var. Gaf yapmayayım. Mesela yeni transferlerden hoca şans verirse Carlos Fortes oynayacak. Yani tahta önümüzdeki hafta içi açılacak. O konuda asla ve asla sıkıntıya düşmeyin. Yusuf Sabri Dişli, hoş geldin abi yayınıma. Çok teşekkür ediyorum yayınıma geldiğin için. Transfer yasağı hakkında abi Yusuf abi için tekrarlayayım. Transfer yasağı önümüzdeki hafta içi hallolacak. Hiçbir sıkıntı yok. Bu konuda kimse korkmasın. Şanlıurfaspor önümüzdeki hafta içi yasak kalktığı gibi tüm yeni transferlerine lisans çıkarabilecek. Ben bugün yayınlanan gazetede bir köşe yazı yazdım. 3-4 yıldır yapılmayan, en son Bursaspor'la yaptık. Sezon açılışı maçı yapılmasını istedim. Ve bugün bir duyum aldım. Kendime mal etmiyorum asla. Kendime mal etmiyorum. Ama köşe yazımdan sonra olduğu için olabilir diyorum. Şanlıurfaspor yönetimin de böyle bir girişimi varmış. Sezon açılışı maçı yapma girişimi. Kendime her ne kadar mal etmesem de ben bunu köşeme taşımıştım. Urfa Şafak Gazetesi. Urfa'da olanlar yerel gazete satan bayilerden alabilir. Urfa Şafak Gazetesi'nde sık sık, her gün diyemem ama sık sık köşe yazıları yazıyorum. Bu köşe yazıları güncel de oluyor. Şanlıurfaspor üzerinden de oluyor. Transfer yasağı konusu bitti. Şimdi Jose Angulo. Jose Angulo konusu çok alay edildi. Evet, ben ilk yazanlardan biriyim diyebilirim. Transfer merkezi sitesi üzerinden yayınladım haberi. Jose Angulo ismi hem yönetim tarafından hem oyuncu tarafından iki taraftan da doğrulattığım bir haber. Bu haberi kimse asla yalanlayamaz. Görüşmeler oldu. Oyuncuyla bizzat görüşme olmamış olabilir. Ama Jose Angulo Şanlıurfaspor aracılarla olabilir. Aracılarla bir görüşme yaptı. Anlaşma sağlanamadı. Pürüzler çıktı. İlk ben prensip anlaşmasına varıldı şeklinde verdim. Çünkü yani geldi gelecek dediler bana. İşte şehre gelecek, imza atacak. Yani Erzurum'da yaptığımız kamp sonrası şehre gelecekti sözde. Olmadı. Granada'ya gitti. Gidebilir. 4 milyon euro bonservis verilmiş. Zaten Şanlıurfaspor bonservisiyle almayacaktı o topçuyu. Kiralanacaktı. Olmadı. Ha gelse belki yine başarılı olmayacaktı. Bilmiyoruz. Ama bir haber daha vereyim. Şanlıurfaspor Jose Angulo'dan sonra başka bir yabancı oyuncuyla anlaştı.
Yarın olabilir. Yarın bir açıklama gelebilir. Yusuf abi diyor ki umarım bilgin doğrudur. Hiç merak etme abi. Kısa sürede zaten bu da açıklanacaktır bilgimin doğruluğu. Jose Angulo kısmını da geçtik. Transfer onu da söyledim. Başka ne kaldı? Aklınızda Şanlıurfaspor hakkında bir soru kaldıysa lütfen sorun. Çünkü yazarak her şeyi anlatamıyorum. Periskop bana göre çok güzel bir fırsat. Ben konuşarak daha çok şey anlatmak istiyorum. Bazen radyo aracılığıyla yani el verdikçe anlatmaya çalışıyorum. Siz de aklınızda bir şey varsa sorun. Şanlıurfaspor dışarıdan da sorular olabilir. Bu arada 2 gün önce yine yani çok gündemdeydi. Gidip geleceği konuşuldu. Vitor Pereira İstanbul'dan bir abim diyeyim yazdı. Vitor Pereira gönderildi gönderilecek dedi. Ben de tweet atmak istedim. Dedim ki hatta hoca ile uymaz. Şunu tamamlayayım. Hatta saat 4.30'tu yani emeğe saygı gösterilmesi lazım. Ben bunu her zaman söyledim. 4.30'da o tweet'i attım. Sabah. Vitor Pereira gönderilecek dedim. Şu an gönderildiği haberi herkesin dilinde. Gene kendime mal etmek istemiyorum ama yani tweetler duruyor. Herkes bakabilir profilimde. Afala Kuş yeni bir kullanıcı adı aldım. Desteklerinizi bekliyorum. Hocayla kamp uyumu. Ben hiçbir takımda şimdiye kadar yani mutlu genç bir kamp görmedim. Şanlıurfaspor, ben kampları takip edemedim. Urfa'daydım. Hala da Urfa'dayım. Onu söyleyeyim. Erzurum ve Bolu kamplarında gerek fotoğraflar gerek videolarda hep gülen, eğlenen oyuncular gördüm. Ama unutmayın. Yani kim ne derse desin oyuncular küme düşse bile gülebilirler. Küme düşse bile. Bu benim şahsi yorumumdur. Ki bunu Mersin İdman Yurdu'nun bu sezon sonundaki videolarında görebilirsiniz. Takım küme düşmüş, taraftarlar ağlıyor. Ama soyunma odası videolarına bakıyorsun, oyuncular gülüyor. Bu her tarafta öyle. Mersin sadece bir örnek. Yarın Allah korusun Şanlıurfaspor kötü bir duruma düşse oyuncular kesinlikle takmayacak ki geçen yıl bir kafede, bunu da söyleyeyim, açıklayayım buradan. Bir taraftara Şanlıurfasporlu bir futbolcu diyor ki takım düşer veya çıkar bizi ilgilendirmez, biz paramıza bakarız. Acı mıdır? Acıdır bu söz. Gerçek midir? Gerçektir. Kimse kusura bakmasın. Ünal Karaman. Kendi şahsi görüşüm. Şimdiye kadar pek bir Teknik direktör başarısı yok. İkinci Tugay Kerimoğlu vakası olma ihtimali var. Hatta ve hatta yüksek. Neden? Tugay Kerimoğlu futbolculuk açısından iyi bir kariyer. Şanlıurfaspor'a geldi. Şanlıurfaspor Tugay Kerimoğlu'nu sezon başında getirmedi. Tugay Kerimoğlu buraya geldiğinde belki de Şanlıurfaspor'u affedersiniz. Belki de Şanlıurfaspor'u bir deneme tahtası olarak kullandı. Neden? Yani biz kötü bir şey söylemiyorum. Adam teknik direktörlüğe ilk defa başlayacak. Tamam, Galatasaray'da yardımcılık yaptı. Ama asıl sorumluluğu ilk defa alacak ve dönem ortasında onu getiriyorsunuz. Tugay Kerimoğlu neden bu kadar uzun süre görev aldı Şanlıurfaspor'da? Zaten ilk dönem geldi. Devre arasına kadar taraftar sabredecek. Bir de transfer yaptı o kadar. Onu da hani kendi transferleridir diye bekleyecektik. Bekledik de. Eğer ki sezon sonuna doğru Tugay Kerimoğlu gitmeseydi şu an biz ikincilik takımıydık. Evet, ikincilik. Kesinlikle. Ben böyle düşünüyorum. O zaman dere geçerken at değiştirilmez. Eşekten inilip ata binilmez. Attan inilip eşeğe binilmez tarzı futbol dahilerimizin sözleri vardı. Çoğu kişi böyle dedi. İnanın yani hala da bu aleyküm selam nere olduğunu anlamadım ama neyse. Bu lafı çok kullanıyorlar. Dere geçerken at değiştirilmez. Çok güzel değiştirilir. Gerekirse dereyi yüze yüze geçerim ama at topalsa atla geçmem. Kusura bakmayın. Dediğim gibi Ünal Karaman'a 6-7 hafta ömür biçiyorum ben kendi şahsımda. Neden diyorum? Burası Şanlıurfa. Sabır kavramı her ne kadar Hazreti Eyüp'le buraya ünlensen de yoktur. Hele hele futbol takımında hemen hemen hiç yoktur. 5 maç puan değerlendirmesi yapacak olursak 5 maçta yani hesap ettiğimiz zaman inşallah puan alırız demek istiyorum. İnşallah puan alırız. Yani fazla kötülemek istemiyorum. Çünkü zorumuza gidiyor. Şu armayı giyiyoruz her zaman. Çok da seviyoruz. Biz hiçbir zaman kötülüğünü istemedik. Ben inanın öyle haberler geliyordu ki bazen. Yani yapsam belki şahıs olarak beni çok yükseltecekti. Böyle bir haber nasıl eline geçti işte diyecekti. Ama Şanlıurfaspor'umuzun durumunu kötü edecekti. Belki oyuncuların gelmemesine sebep olacaktı o haber. Biraz paylaşıma ulaşsa, bir futbolcu bir arkadaşına söylese, işte Urfa'da böyle bir durum varmış, ne olacak Urfaspor? Belki de kötü durumlara düşecek. Yani transferleri iptal olacak filan fistan ve bunlar için yapmadık o haberleri. Velhasıl kelam, Şanlıurfaspor pazar günü Ümraniye karşısında sezonu açacak. Allah kısmet nasip ederse Ünal Karaman'ın olduğu bloğa yakın ya da kulübesine yakın bir yerde maçı izleme fırsatı bulacağım. Çünkü bu sezondan itibaren foto muhabirliği kartımı çıkardım. Stat'tan izleyeceğim. Daha önce basın kısmında izliyordum. Bu sene sahadan izlemeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse eğer. Haddimize değil, ayağımızı yere basmasını biliyoruz. Ama gerekirse belki taktik de verebiliriz topçulara. Tabii işin şakası böyle bir şey haddimize değil. Ama fazla ömür biçmiyorum Ünal Karaman'a. Çok erken gidecekmiş gibi ne geliyor. İsotçu bana diyorsan ben isotçu değilim. İsotçu değilim. İsotçuluk da kötü bir şey değildir herhalde. Sormak istediğiniz farklı bir soru var mı? Varsa bekliyorum. Yoksa yayını sonlandıracağım. Şanlıurfaspor'a eğer olursa sezon açılışı maçında öncelikle, olmazsa da Ümraniye maçından başarılar diliyorum. Allah yardımcımız olsun diyorum. Ama bir şeyi de belirteyim. Eğer bir takım veya bir kişi hak yerse inanın bir şekilde çıkar. Ve eğer Şanlıurfaspor bugün sıkıntılar yaşıyorsa hak yediği içindir. Ne yazık ki PTT 1. Lig'e çıktığından itibaren, daha önce de tabii oldu ama PTT 1. Lig'e, yeni adıyla 1. Lig'e, PTT de sponsorluğunu çekti. Yeni adıyla 1. Lig'e çıktığından itibaren Şanlıurfaspor hak yedi. Futbolcular üzerinden haklar yedi. Allah affetsin, biz inanan insanlarız. İnanın bunların sıkıntısını çektik, çekmeye devam edeceğiz. Belki paralarına çizik çeken insanlar oldu ama Yani haklarını helal etmediler. Keşke helalleşip ayrılsaydık. Dövüp yani ite kaka kovulan futbolcular oldu. Hoş şeyler değil bunlar. Neden güzel ayrılmak varken neden? Ya yani bu saatten sonra inşallah o tür ayrılmalar olmaz. Soru çok güzel. Kurumsallaşma 0, 0, 0. Şanlıurfaspor'da kurumsallaşma 0. Kombine fiyatı yok. Kombine satılacak mı? Yok. Kombine satılmazsa ne yapacağız? Bilmiyorum yani. Belki adam bir fırsat sun adamı alacak. Bir örnek vermek istiyorum. Şanlıurfaspor Restoran, bazı yorumcularımız diyor ki gelin yemek yiyin. Ama restoranda yemek çıkmıyor. Bu da öyle bir şey. Yemeğin yani fiyat, yemek var da yemek fiyatını açıklamamışsın. Ben yemem ki. Niye yiyeyim? Bana de ki yemek 5 lira, 10 lira, 20 lira. Gücüm yetiyorsa yerim. Ki saçma bir olay. Gerçekten saçma bir olay. Kombine fiyatını açıklamayan ve yani 3-4 kulüpten biriyiz. Keşke ilk açıklayan kulüp olsaydık. Veya bir öğrenciye indirim yapılsaydı. Ne bileyim karı koca alana bir şey yapılsaydı. Yani biz artık yani bir kurumsallık bekliyoruz ama nerede? Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Olmaz da bence. Sizce olur? Bence olmaz. Yayın uzadıkça biraz da saçmalamaya doğru gidiyoruz. 24-25 arkadaşa yayınımı izledikleri için teşekkür ediyorum. Ondan geriye doğru sayacağım. Eğer soru gelmezse yayını kapatıyorum. Bu da benim bir taktiğim. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Son 5. Eğer soru gelmezse Şanlıurfaspor yayınımız sona eriyor. Bu arada yayına yeni katılan arkadaşlar var galiba. Yayının tekrarını izlersiniz inşallah. Son 4, 3, 2, 1 ve herkese mutlu, huzurlu hafta sonları. Cumanız, bayramımız mübarek olsun. Bayilerinizden Urfa Şafak Gazetesi almayı unutmayın. Köşe yazarı Ahmed Furkan Alakuş'u okuyun. Saygılar.